Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz uyuz illeti var. Bir videom oldu ama çok e, detaylı video çekmedim. Bu kadar önemli bir hastalık olduğunda inanın bilmiyordum. Türkiye'nin her tarafından mesaj, telefon geliyor. Dolayısıyla bilgilendirme amaçlı tekrar e, sedir katranı ile alakalı bir e, sizi ön bilgi vermek için bazı sorular var. Bu sorulara bir açıklık getirelim ki herkes bu e, uyuzun lanet lanet uyuzun hiç sevmediği sedir katranından siz de faydalanın. Şimdi arkadaşlar sorular çok fazla. Sonuna kadar videoyu seyrederseniz e, bu uyuz illetinden mutlaka kurtulacağınızı düşünüyorum. yüzde yüz hiçbir şey yok. Ama çok etkili bir e, doğal yöntem. Reçine arkadaşlar, bu reçinenin nasıl olduğunu biliyorsunuz. Şimdi e, sorular gelen cevaplara göre ben size açıklamaları yapayım ki bu kadar soru varsa e, bizim çektiğimiz video yetersiz. Şimdi arkadaşlar kaç öncelikle nasıl temin ederiz? Sedir katranı arkadaşlar aktar ya da köy pazarlarında anca bulabilirsiniz. Başka bir yerden bulma şansınız yok. İnternet e, aracılığıyla sedir katranı olup olmadığınızı bilme şansınız mümkün değil. Sedir katranı ya da değil nasıl bileceksiniz? Bunu da sonunda söyleyeceğim. Onu da e, ona da açıklık getireceğim. E, sedir katranı arkadaşlar daha önce videomu sonuna ekleyeceğim. Onu da e, ilavesini yaparak nasıl yapıldığıyla alakalı. dört gün boyunca mutlaka ki bunu uygulayacaksınız. E, vazelinle beraber, sade vazelinle beraber bunun yapım aşamasını tekrar anlatacağım. Diğer videoda da var. dört gün boyunca e, bu karışımı vücudunuz, vücudunuza komple süreceksiniz. E, baş, başınızın aşağısında kalan bölüme komple. E, beşinci gün arkadaşlar duş alınacak. Beşinci gün. Bakın arada eksik atladığınız günler olursa bu hastalıktan kurtulma şansınız mümkün değil. Bunu bilin. E, ve birçok kaygı var. İşte zararı olur mu? Vesaire. Tabii ki ilk önce doktor arkadaşlar. Bakın. Bu çaresizliğin çaresi. Bu doğal bir yöntem. Her yerde kullandığımız hayvan ve bitkilerde insanoğlunda kullanılan eski bir yöntem. Ve e, büyük e, oranda e, birçok hastalığa iyi gelen bir yöntem. Burada önce doktor doktor teşhisini koyacak. Doktordan fayda bulamadıysanız bu yöntemlere başvuracağız. Başka alternatifimiz kalmıyor zaten. Zararı var, doktora başvuracaksınız değil. Kesinlikle zarar olmayan bir şey. Ee, bu konuyu da aynı anda söylemiş olayım. Küçük çocuklara uygulanması konusunda çok fazla mesaj geliyor. Arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, mesela ben dedim ki üçte bir oranında, dörtte bir oranında e, vazelin karıştırarak Kullanın dediğim e, katran. Çocuğa şöyle yapabilirsiniz. Bakın burada tekrar söylüyorum. Ben doktor değilim. Çaresizliğin çaresi benim anlattıklarım. Ben kendim olsa zaten bende de oldu uyuz. Ben kullandım. Herhangi bir sorun yaşamadan ikincisi gün terk etti. Bu konuyu da iletmiş olayım ve birçok izleyicilerimiz var. Kullanan e, hepsi memnun, bir sıkıntı yok. Ama e, iyileştikten sonra bunun bundan fayda gördüğünün bir mesajını kimse yazmıyor. Lütfen siz fayda gördüğünüzde mutlaka kanala mesaj yazın. Diğer hastalar e, bundan faydalansın. E, sizin işinize yaradı yaradı ya da yaramadı hususunda mesaj yazın. Ben faydalanamadım, ben e, uyguladım, e, bir fayda görmedim ya da gördüm benim hastalığım geçti hususunu mutlaka mesaj yazarsanız arkadaşlar diğer izleyicilere e, bir e, rehber olmuş olursunuz. Küçük çocuklara geldiğimizde e, şöyle yapın arkadaşlar. Bakın diğer ilaçlardan, losyonlardan vesairelerden geçmiyorsa bu hastalık, e, erişkinlerde üçte bir ya da dörtte bir oranında karıştırdığınız vazelini tam tersini yapın. Üçte bir oranında e, sedir katranını e, dökün. Üçte iki oranında vazelin karıştırarak e, yaparsanız etkisini biraz daha düşürmüş olursunuz. Arkadaşlar çok e, etkili bir materyal bu. Çok etkili. E, yani şöyle söyleyeyim, hayvanlarda zaten kullanılır. Hayvanlarda birçok geçmeyen hastalığın, hastalığın çaresi sedir katranı. Şunu da söyleyeyim, çok fazla mesajların arasında şu da var, hiç durmadan yazılan, nasıl temin edeceğiz? Ee, var mı sizde, satıyor musunuz? Biz satmıyoruz arkadaşlar. Biz sedir katranı satmıyoruz. Sadece ne yapıyoruz? Bulamayan arkadaşlarımız oluyor. İstanbul'da ya da başka bölgelerde sedir katranı her yerde bulabileceğiniz bir şey değil. Dolayısıyla biz buradan yardımcı oluyoruz. Siz bölgenizden bulmaya çalışın. Dediğim köy pazarları, aktarlardan bulmaya çalışın. Ee, oradan bulursanız daha maliyetsiz olur. Zaten kargo parası var. altmış yetmiş lira, elli lira, kırk lira. Kargolara göre değişiyor. Dolayısıyla bölgenizde bulabilirseniz daha maliyetsiz olur. Ne kadar bir insanı yeter? Bu otuz üç milim arkadaşlar. Ee, size e, iki yüz elli cc falan bir katran e, işinizi görür. Akabinde e, dört gün kullandık. beşinci gün duş aldık. Duş aldıktan sonra son duşumuz da dahil olmak üzere arkadaşlar. E, kesinlikle yirmi litrelik bir suya e, bir su bardağı e, sirke koyarak. Bu tabi elma sirkesi olursa daha iyi olur. Yoksa normal sirke de koyabilirsiniz. Sirkeyi anlatmama gerek yok arkadaşlar. Dezenfeksiyon e, işlerinde, e, temizlik hususunda gelen bakterileri yok etme hususundan, dışarıdan gelen etkileri yok etme hususunda bunları anlatmama gerek yok, zaten biliyorsunuz. Dolayısıyla her duşun arkasında e, sirkeli su dökünürseniz vücudunuza ve bunu tekrar üzerine sade su e, dökünmeden banyonuzu tamamlarsanız ki tabi kurulanabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Ama tekrar E, berrak su, yani sirkesiz su dökülmeden banyonuzu tamamlayacaksınız. Bu husus her duşunuzda devam etsin. Arkadaşlar, sedir katranı kullandıktan sonra bu e, uyuz akarı geçebilir. Ama tekrar gelme ihtimali de yüksek. Yani bu konu hassas. Ben ilk videoda dediğim gibi çok fazla üstüne, üstüne düşmeden bir çektiğim videoydu. Bu açıklamaları şimdi yeniden tekrar yapma gereği duydum. Ee, ve bölgemizde, biz Alanya'dayız. Bizim bölgemizde de aynı olmak üzere çok fazla uyuz hastası var. Allah herkese şifa versin. Ee, ve akabinde arkadaşlar e, dört gün kullandığımız e, bu karışımın e, arkasında e, kesinlikle bakın hala kaşıntı devam ediyorsa ara vereceğiz. Tekrar haberleşelim. Kanala mesaj yazarsanız biz size zaten kesinlikle dönüyoruz. Tekrar bir uygulama, hafif uygulama daha devam edecek. Bunu da mesajlaşarak e, bu yöntemleri e, öne koyarsak diğer hastalar da aynı mesajlarımızı okuyor herkes. Bu mesajlara dikkat ederek hareket edersek arkadaşlar herkese yardımcı olmuş oluruz. Ee, burada hususun bir tanesi de şu. Uyuz akarı bulaşıcı mı? Bulaşıcı arkadaşlar. Bir evde varsa uyuz herkese bulaşır. Bu hususa dikkat edin ve ev temizliği çok önemli. Ee, tedaviye başladıktan sonra komple kullandığınız e, pikeden elbiseye kadar komple her şey yıkandıktan sonra e, ev mutlaka her gün havalandırılmalı. Ve e, şöyle yapan arkadaşlarım da olmuş. E, normal sinek ilacı, evi komple kapatıp sinek ilacı, üç beş tane sinek ilacını içeri sıkarak evi terk etmiş. Doğru mu? E, bu konuda bir şey diyemem. Bunu da uygulayabilirsiniz. Tabii bir önlem yapabilirsiniz, bunu da yapabilirsiniz ama temizlik hususu kesinlikle önemli. Elbise, yattığınız yatağa kadar komple hepsini bunların e, yıkama hususuna dikkat edin ve akabine tekrar temizlikle, temizlik hususuna dikkat ederek ve e, dört kişiyiz, bir kişi hasta ise e, oturduğunuz koltuğu arkadaşlar seçin. Oraya mutlaka bir pike sererek e, oturup zamanınızı geçirme hususuna da dikkat edin. Yani oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya oturup e, hastalığı sağa sola bulaştırmama e, hususunda dikkat edersek evde yayılmasına da e, önlem olmuş olur. E, katran nasıl anlaşılır? Çok sorulan bir soru. Hemen size göstereceğim. Arkadaşlar, e, katran reçinesi çok fazla e, olmakla beraber çam, ardıç vesaire çok fazla olmakla beraber bizim işimize yarayacak olan sadece sedir katranı. Sedir katranının dışındaki e, katranlar işimize yaramaz. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi e, bir nasıl diyelim e, pekmez gibi diyelim. Pekmez gibi akışkan olacak. Diğer katranlar arkadaşlar böyle akışkan olmaz. Buradan ayırt etme şansınız kesinlikle var. Ee, akışkan olması hususu önemli. Buna çok dikkat edelim. Bundan sonraki e, kullanımlarımızda da arkadaşlar e, dediğim gibi kullandığınız tekrar devam ettiğinde o konuyla alakalı bana mutlaka mesaj, mesaj çekin. E, mesaj yazın kanala. Ben size mutlaka bu konuyla alakalı e, bilgi vereceğim. E, hasta teması soruluyor. İşte e, bir herkese geçelim. Onu söyledim ama tekrar e, sorumuz çok olduğundan dolayı bunu cevaplayalım. Arkadaşlar temasla bu hastalık geçer. Yani e, tokalaşma, e, öpüşme vesaire temaslarla bu hastalık kesinlikle geçer. Kullanılan e, havludan dahi geçer. Yani geçmez denilmesi hususu şu. Yani bu hastalık bulaşıcı değil demesi hususu, tek husus var şu. Ee, insanlar hani bir kişi uyuz olduğunda diğeri ondan uzaklaşmasın mantığıyla yaklaşılan bir hareket. Ee, kesinlikle uyuz akarı bir insandan bir insana geçer. Buna dikkat ederek başka e, mesajımız var mı? Bir onu bakacağım. Evet. Başlıca mesajlarımız bu arkadaşlar. Çok sorulan soru. Ee, ve dediğim gibi tekrar gene soracaksınız. Videoyu sonuna kadar izlemeyen arkadaşlarım oluyor. Ee, sedir katran arkadaşlar pazar ve aktarlardan bulabilirsiniz. Bulamazsanız eğer bizimle irtibata geçin. Biz buralardan, köylülerden bulmaya çalışıyoruz ama biz tabii bir haftada size anca ulaşırız ve ekstra maliyetler biner. Buna gerek yok. Bölgenizden bulmaya çalışın. Diğer videoyu görmeyen arkadaşlar varsa tekrar hazırlığıyla alakalı e, size kısa bir bilgi geçelim. Vazelin yok şu an ama e, yüzeysel olarak anlatacağım buradan. E, siz bir çözümleme mutlaka getirirsiniz. Dörtte bir oranında, üçte bir oranında normal bir insanın e, vazelin karışımında normal bir insan kullanabilir. Vazelin tek amacı var. E, vazelin arkadaşlar yayvanlığı yapış, yayvanlığı ve e, dağılmasını, vücutta dağılmasını sağlar. Başka hiçbir özelliği yok. Ve oranını ayarlarsınız. Mesela dediğim gibi çocuklarda üçte bir oranında e, katran kullanırsınız. Geri kalanın vazelin yapabilirsiniz. E, çocuklarda oranı düşürerek çocuklarda da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi kesinlikle bu o, hastalığın sonucu doktordan geçer, doktordan çare bulamazsanız arkadaşlar e, katrana güvenebilirsiniz. E, katran kullanma e, durumuna e, mutlaka geçin. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, bakın. İyileştiniz ya da iyileşmediniz, kanala mutlaka lütfen, biz video hazırladık, sizi bilgilendiriyoruz. Siz de mesaj yazarsanız diğer izleyen arkadaşlara yardımcı olmuş oluruz. Allah herkese geçmiş etsin inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.